Emre ile birlikte Squid Game oynuyoruz.
Evet abi arkadaşlar, bir de bir kere de ölürsek bir daha o kişi de olmayacak. Yani gerçekten Squid Game'deymişiz gibi.
Emre, öyle yaparsak biz öyle direkt gideriz.
Tamam. Tamam peki, bu karşınızda bir amcamız. Bir saniye amca, cam köprü oyununda bizim için sen atlar mısın? Ha, hadi atla atla, sen yaparsın.
Böyle arkadaşlar, buradan onu seçiyoruz.
Aa! Abi kurabiye olmasın.
Kanka. Kurabiye olmasın. Emre, bence sırayla gidelim.
Olmaz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık normal diyorum Emre.
Ben de abi lavla yapmıyorum.
Önce normal.
Arkadaşlar bu oyunu bu yapmış. Çok çirkin. O mavi creeper lan bu. Çok çirkin.
Emre.
Şurada çok çirkin ama.
Emre.
Hı.
Emre. Bak şimdi önce normalini oynayalım, sonra zorunu deneyelim, tamam mı?
Tamam. Ne?
Ve başladık.
Abi ben korktum. Abi arkadaşlar bir de ölürsek gerçekten kanımız dökülüyor.
Korkma, en fazla öleceğiz. Ya evet, kan dökülüyor.
Ya sesi aç.
Seni seviyorum.
Yeşil ışık, kırmızı ışık sesini duyuyorum.
Hazır mısın?
Abi.
Müzik çalınca gideceğiz. Şu an gidersek.
Dur. Uçuyorsun.
Ben uçmuyorum ki.
Ya ben sen uçuyorsun diye.
Arkadaşlar kafası dönük falan değil. Direkt biz görmeyecek direkt.
Hadi. Süre.
Ay yani direkt
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda süre var.
arkadaşlar direkt şarkı çalması gerekiyor.
Yani gerçekten sıkıntı. Abi biraz hızlandı sanki müzik.
Evet.
Ama çok iyi ilerliyoruz.
Hı. Ama biz zorda ne yapacağız?
Abi şu yandakilere bak. Bak abi şu yandaki abilerimize bak.
Hakikaten Emre sakın kafanı çevirme, kafanı çevirince de öldürüyorlar.
Aa galiba abi. Yandaki abilerimiz hiç kıpırdamıyor.
Evet.
38.
Bismillah.
Hard rock mu dedi o ya?
Ne hardcore'u?
Hard rock.
Hardcore videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya belki 100 like geldiğinde bir hardcore videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
O kesin değil ama belki çekebiliriz. Kesin değil ama.
Ve arkadaşlar Bedrock'ta mıyız, Java'da mıyız diye merak ediyorsanız biz Bedrock'tayız.
Evet arkadaşlar, biz Bedrock sürümünde oynuyoruz. Evet burada sormayı unuttum. Senin skin neden böyle?
Abi vallahi abi ben skinimi değiştirecek. Ama abi sen görüyorsun. Yoksa
Ha, normal skinin böyle değildi yani.
öyle
Burada son 20 saniye kaldı.
hadi.
Hadi hadi.
Koku var koy. Yaptım. Yaptım.
Hadi döverim şimdi bunu.
Hadi al sana. Arkadaşlar biz bunu dövüyoruz.
Ana. Aa bitti.
Para yağıyor.
Hadi toplayalım. Tamam. Güzel güzel para.
Selamünaleyküm abiler.
Sonra hard oynayacağız.
Abi şu adamı şu siyah adamı da döveceğim. Al sana. Al sana. Al sana. Abi güzel dövüyor muyum?
Emre ekrana baksana.
Ana lavlı.
Arkadaşlar gerçek Squid Game'de böyle bir şey var mı?
Animasyon da güzel ha. Düğmenin animasyonlarını gördün mü? Çok güzel oğlum.
Evet, sanki gerçekten basıyormuşuz gibi.
Ama güzel yapmışlar. Seni seviyorum. Bence 2 dakika, bence 2 saniyede öleceğiz. Bir de ben nedense acıkmaya başladım.
Ay neden böyle yaptık ya? Yapmasa mıydık?
Evet. Ağzımızı sıçacak bu oyun. Bok yedik.
Abi arkadaşlar bir keresinde bu moda oynamıştık ve o gün ne öğrendik söyleme. Gerçekten Squid Game'e girersek sıçacağımızı öğrendik.
Ve dünya bağlantısı kesildi. Neyse tekrar girip başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar tekrar oyuna giriyorum. Neden bilmiyorum.
Abi ya Allah'ını yapmayalım.
Bağlantı kesildi.
Biz gerçekten
Hakikaten arkadaşlar lavla olmuyor. Çok zor. Ölürüz biz 2 dakikada.
Abi gerçek Squid Game izlediğinizde lavlı bir yer gördünüz mü?
Yani ben görmedim.
Lan ben de. Abi.
Oğlum oyunum
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yine oyundayız.
Evet. Abi bak bunlar yönetiyormuş kızı. Bakalım arkadaşlar bize daire mi gelecek? Üçgen mi gelecek? Şemsiye mi gelecek yoksa... Ay yıldız mı gelecek yoksa şemsiye mi?
Oğlum ben şemsiye istemiyorum lan.
Abi inşallah şemsiye. Abi bana üçgen geldi. Bana üçgen geldi.
Çok bağırıyorsun. Bunu yapma. Bir, iki ben de üçgen geldim. Hadi yiyelim.
Abi biz o kızın olduğu yerde değiliz ki. Niye biliyoruz?
Sen acıkmıyor musun bu arada? Ben niye acıkıyorum? Ama ben bu oyunda beceriksizim lan.
Arkadaşlar bir de yapamazsak ne yapacaklarını biliyorsunuz. Ne yapacaklarını biliyorsunuz herhalde.
Bizim ağzımıza sıçıyorlar.
Evet. Yani ölüm.
Hadi hadi hadi.
Abi dikkat et.
Ben attım.
Arkadaşlar biliyor musunuz eskiden bana şemsiye gelmişti.
Ya evet şemsiye gelmişti bana da. Zamanında biz bu oyunu biraz birkaç kere denedik tabii denemeden oynamış olmadık. Evet denedik. Bana arada bir şemsiye geliyor ya. Vallahi çok zor. Ve ben bu oyunda şimdiye kadar hiç kazanmadım. Hep kaybettim.
Abi ben üçgeni kırdım.
Evet sanırım.
Öldüm.
Evet öldüm. Yukarıda yazdı öldüm diye.
Geliyorum. Geliyorum.
Sen gelemezsin, oyunun bitmesini beklemezsin.
Abi lütfen o üçgeni yap. Beni mutlu.
Sen oradan beni izle. Orada düğmeler var, oradan beni izleyebiliyorsun.
Tamam arkadaşlar ben çekil abimi izleyeceğim. Açıl.
Emre oradan izlenmiyor.
Nasıl açacağım kapıyı?
Bu arada şurada senin ismin, Emre senin ismin var.
Aa yanlış söyledim.
O kapının arkasına git oradan.
Arkadaşlar ben abimi izleyeceğim. Abi ben buradayım.
Nasıl yani?
Yani seni göremiyorum.
Şu sen misin? Şu ismin etiketleri galiba değilsin.
Abi ben
Sen biraz etrafta gör.
kurabiyenin seçildiği odadayım.
Ne?
Hani kaydıran olan işte o odayım.
Oğlum beni oyaladın sen.
Bak.
Abi dikkat et ha. Arkadaşlar ben mızrak Arkadaşlar ben mızrak kullanmayı çok iyi bilmediğim için üçgeni
Ama iyi gidiyordum ya. Ama ben iyi bilsem de sen beni oyaladığın için kaybettim ya. Neyse.
Ya kaybetmedin ki abi, üçgeni kırmadın.
Ama yapamazsan süre biterse yine kaybediyorsun.
Aa arkadaşlar söylemeyi unuttum, süremiz var.
Evet.
Ve sürede yapamazsak yine pul.
Kafa. Lan? Bu nereden geldi oğlum?
Ve arkadaşlar böyle ölüyoruz.
Ve benim ismim neden oyuncu?
Bilmem. Neyse abi sen de gel. Abi saniye. Abi ben nasıl geleceğim? Ben hala izlemede değilim.
Nasıl hala? Lobi. Elinde lobi diye bir tuş varsa ona basılı tutacak.
Abi ben geldim.
Hadi gel. Bir saniye lan. Bir bana bakar mısın?
Anam! Yüzüm değişmiş.
Ha, neyse. İyisin iyisin.
Afrikalı adamlara benzemişim.
Tamam. Yani ben bu oyunu istemiyorum. Glass Bridge. Sen düğmeye mi bastın?
Evet.
Ne oynuyoruz? Andy Uber. Tamam, sırayla gidemiyorum.
Abi inşallah daire çıkar ama ya. Daire çıksın da abi ben.
Senin yüzünden tekrar oynayacağız. Arkadaşlar biz şöyle tekrar oynayıp gelelim.
Arkadaşlar abi ben şemsiye çıkarsa sıçtım. <gasps> Bana daire geldi.
Tamam. Ya da videoda çekebiliriz değil mi bunu?
Abi değişelim mi?
Ne?
Değişelim mi? Arkadaşlar ve abi bak Squid Game üstümüzde var.
Arkadaşlar Squid Game.
Arkadaşlar vallahi biz skinlerden almadık. Kendisi geldi.
Şuradan birazcık indirelim. Fırlatalım.
Yapamıyorum, fırlatamıyorum ben.
Ben istediğim yerin aşağısına geldim.
<gasps> Evet.
Sen yine mi kırdın? Niye bu kadar beceriksizsin?
Abi ben burada seni bekleyeceğim. Abi burada kaybedersem vallahi o cam köprüyü yapalım.
Hı hı.
Abi ben burada
Ama şu an tam şu an kaybedebilirim istersen.
şu Squid Game'i yap.
Ve yanlışlıkla kaybettim. Ha. Sana sıkacağım. Aferin.
Öldüm bile.
Hı.
Abi bir şey diyeceğim. Bunlarda silah var. Abi bir şey diyeceğim. Abi şuraya gel. Kızı onlar yönetiyormuş bak.
Ne var?
Bak onlar yönetiyormuş.
Abi bir turda ben oynayayım mı?
Bizi onlar izliyor. Ama biz Minecraft oynuyor musunuz?
Hı. Ama ben Minecraft çok oynuyorum.
Vallahi. Abi cam köprü yap.
Glass Bridge.
Arkadaşlar biz burada sıçmıştık.
Arkadaşlar düğmeye basmanın animasyonu çok güzel.
Arkadaş. Ya bir şey diyeceğim. Hala şu Squid Game adamlar bizim için atlasa yönümüzü gösterse. <gasps> Yüzüm yine değişmiş. Abi sen atlar mısın bizim için?
Hayır, önden sen gideceksin.
Önden sen gidiyorsun. Hadi kolay gelsin.
Kapı açılmıyor. İmdat! İmdat!
Hadi git. Git.
Buradan mı gideceğim, buradan mı?
Küçük kadın mı lan?
Abi bana şans dile.
Diliyorum.
Abi hakkında bana helal et.
Tamam ettim.
Beni izlesene, belki ölürüm.
İnşallah ölmezsin. Tekrar oynasak mı?
Öldüm.
Tekrar oynayalım. Oğlum, tekrar oynayalım lan. Bak bak. Bu olmadı. Bu çok kötüydü. Eğer bunu da yapamazsak ama o zaman diğer oyuna geçeriz. Niye çalışmıyor?
Ya basamıyorum.
Ama oyun bitmemiş. Ah tamam. Şimdi bitti. Şurası dakika bir dakika. Bir dakika. Düğme basma animasyonuna ben bayıldım.
Ben de ya. Abi düğme sanki gerçekten eşek tabii ki. Oğlum nereye gideceğiz? İmdat! Açıl kapı! Abi şimdi Steve mi oldum? Ne oldum?
Önce ben gideceğim.
Baksana. Abi bana bak. Ne olmuşum? Ne olmuşum? Ne olmuşum? Steve olmuşum. Oley! Ama Alex olmak istemem.
İçimden bir his. Bak bu da içimden bir his bunun doğru olduğunu söylüyor.
Ama önce o zaman sen atla.
Ne? Tam araya hadi.
Hadi sen atla.
Geçemiyorum ki.
Hadi. Hakkımı sana helal edeceğim. Nasıl yaşıyorum lan?
Oğlum çok iyiydim. İyi misin? Ne yapacağım?
Ana! Aşağıda benim kanım var.
Ben seni
Abi sen ne taraftan gideceksin?
bilmem, ben seni izlemeye gidiyorum.
Beni izle. Ben burada takılıp kaldım.
Ben aşağı inemiyorum.
Sence abi nereden gideceğim?
Ben aşağı inemiyorum.
Abi nereden gideceğim?
Dümdüz gideceğim.
Emin misin?
Oğlum bak. Dümdüz gideceğim.
Aa! Allah'ın cezası. Anam! Tüm camlar kırıldı.
Lan. Evet. Lan. Aslında bütün camlar kırılıyor muydu?
Abi hepimiz ölünce galiba tüm camlar kırılıyor.
Ha, oyun bitti gibi ve benim canım azaldı.
Hadi sonraki miskete geçelim. Hadi miskete.
Miskete mi geçelim? Ama oyunun sesi çok yüksek.
Misket işte.
Biraz kısalım.
Abi dur bir saniye. Abi şu adamı söyleyeceğim. Bir yeşil ışık bu oyunun müziği, müzik.
Böyle müziği kısar mısın?
Bence güzel ya.
Müzik ama yani çok ses var. Kıs biraz.
Anam! Haraç çekeceğiz.
Oğlum kısar mısın şu müziği? Başım şişti.
Abi ya bir şey olmaz.
Ben buradan gidiyorum.
Abi Squid Game böyle zordur.
Yollarımız artık ayrı.
Hadi abi ben gidiyorum. Çok kötü olacağız.
Bir saniye, bir saniye. Hayır, buradan sonra geçemiyorum. Ben aşağı atladım.
Abi sana şans dilemiyorum.
Ben sana biliyorum.
Ya
Kanka sen de bana yardım et. Tamam mı? Biz ekibiz.
Kanka sen de bana yardım et. Üçgen kafalı seni. Aa, seninki hangi kafalı? Üçgen mi?
Benimki de üçgen.
Benimki üçgen. Oo, kanka. Tut elimi. Elinde anca silah doğru. Abime sıksana kanka.
Biz ne yapmamız gerekiyor?
Galiba böyle sıkarak. Aa!
Emre ipe vuracakmışsın.
Ne?
İpe vuracağız.
Gel buraya.
Sen hayır vurmayacakmışız. Tamam koşacakmışız.
Aa!
Şaka yaptım.
Aa!
Kazandım.
Abi aşağı baksana be. Abi aşağı bak. Beni gördün mü?
<laughs> Ama ben bu oyunu sevdim.
Para yağıyor.
Emre kısacak mısın sesi?
Tamam.
Yani yeter.
Yanlışlıkla bak.
Yanlışlıkla oyunumu kapattım.
Aşağı, hayır, telefonu kapattım.
Sen telefonda oynuyorsun değil mi? Marvelous oynayacağız.
Abi sen de.
Son oyun. Marvelous. Son oyun.
Abi bunu kim yaparsa o Squid Game'den kaçacak. Yapamayan anladın.
Yapan parayı alır. Anladın mı?
Ya abi yapamayan da
Arkadaşlar sizce hangimiz kazanacağız?
anladım.
Eğer Emre kazanacak diyorsanız o zaman like atın. Benim kazanacağımı düşünüyorsanız o zaman abone olun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya da siz ikisinde de abone olun. <laughs> Abone daha iyi bence.
Abi sen de abi Ankara'ya gidince kuzenlerimizle Squid Game yapalım mı?
Olabilir. Sen ne bakıyorsun lan bana?
Aa, burada bir abi sen benim yanıma gel.
Sen ne bakıyorsun lan dayı?
Seni görmek istiyorum.
Bir saniye bir saniye. Fotoğraf çekeceğim. Lan! Lan ne oldu?
Abi o yaşlı dedeyle ben o.
Oğlum benim oturumum kapanmış. Ama ya ne oldu? Neyse ben.
Ana sen Alex oynuyorsun. Abi
Sen kimsin lan?
orada mısın?
Hmm. Kimsin lan sen?
Abi neredesin? Abimi göreceğim.
Emre. Emre onun üstüne tıklıyorsun, üçünden birini seçiyorsun. Ben ort diyorum.
Abi neredesin?
Ne diyorsun lan sen?
Abi seni göremiyorum.
Aa, ne oldu?
12.
Ne oldu?
Ne oldu? Hint.
Hacı arkasında var mı bilye?
Abi arkasına bak. Hint.
Doğru. Aa.
12.
Yok.
Abi ben 14 aldım. Sen?
Hı?
Sen kaç aldın?
Lan hani ben oğlum sen nasıl bu kadar iyisin?
Ben 14'üm.
Ama ben bu oyunu hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar karar değiştirdim. Emre kazanacak diyorsanız abone olun. Ben kazanacağım diyorsanız like atın. Emre kazanacak gibi duruyor. Ama ben neden bu oyunda bu kadar kötüyüm? Ben artık kaybetmeye odaklıyım.
Ama ben 10 oldum.
Ben şu anda itibaren artık kaybedeceğim.
8 oldum.
Ya oğlum 12 ol. Lan!
<gasps> 12'yim. Ol.
10 aldım. Sen benden iyisin.
Onu kaç yapacağız be abim?
Bu arada bir süre var. Lan ben 6 oldum.
Ya 4 oldum.
Oğlum ben kapıdan atıyorum bu arada.
Ben ne atıyorum?
Lan oğlum benim 2 tane bilgem kaldı.
Ya biz nereden bilelim? Ama abi abimde bir şey Ya abi biz nereden bilelim ya?
Ben öldüm.
Gel göremiyoruz. What?
Şey ben. Emre bu arada senin
Gördüm.
Ben öldüm lan. 10, 10, 10, 17, 16 saniye falan kalmış.
Arkadaşlar abone olanlar kazandı.
15. Evet arkadaşlar hemen abone olun.
Abi bana bak. İmdat.
Sen sever. Ben şurada.
Even
Oğlum ben burada mı öldüm? Allah seni kahretsin. Hayır ben böyle Alex. Bizim dede nerede? Ben bir dedeyi görmüştüm. Bunlar kimle oynuyor?
Boş. Abi bana baksana bir. Abi yukarıda yoksun.
Evet ben görünmüyorum.
Abi burada bir Steve kafası var. Uçan bir Steve kafası.
O benim. Steve kafası mı oldum?
Steve kafası oldun.
Benim skinim Steve mi lan?
Anam. Aa, bana bak. Bana bak aşağı baksana be.
<laughs> Evet. Videomuz bitti mi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Belki bir gün kuzenlerimizle de çekeriz Ankara'ya gidince.
Arkadaşlar abone olun.
Abi ben abi bu Squid Game adamlarına bakarak hadi bitirelim. Gel.
Dur dur. Bu tuşu şu an oyun kapalı ya. Acaba bu tuşa basarsak ne olur? Lan.
Son oyuna ne izliyoruz?
Sen de bassana birlikte oynayak burada. Gökyüzündeki gökyüzü oyunları.
Arkadaşlar biz gökyüzünde abi gökyüzünde veda oluyor.
Merhaba koca kafa.
Arkadaşlar böyle Squid Abi ben bu videodan ne anladım söyleyeyim mi?
Emre bana bak.
Her Squid Game'e gidersek sıçacağımızı anladım.
Evet ağzımıza sıçarlar bizim. Sakın gitmeyin. Arkadaşlar ben önermiyorum. Kaç.
Evet arkadaşlar. Abi arkadaşlar belki sizi arkadaşlar kimse inanmayın. Böyle inanırsanız bizim gibi Squid Game'e düşebilirsiniz.
Emre bana bak da videoyu bitirelim.
Ama
Bana bak. Bana bak.
Abi sen Steve kafasısın.
Sen de.
<laughs>
Arkadaşlar abone olun lütfen.
Evet abone olun.
Lütfen.
Lütfen.
Abone istiyoruz.
Uçan Steve kafalar. Yoksa abone ol.
Abone olmazsanız uçan Steve kafaları dünyayı ele geçirecek.
Abone olmayanlar inşallah gerçek Squid Game'e düşer. Ve Ölür.
<laughs> Oğlum ne diyorsun lan? Tamam arkadaşlar, abone olun. Lütfen.
Ama abone olanlar kazansın. Yani onlar kazanır.
Tamam.
Onlar zekiler.
Hadi Emre, birbirimize bakarak abone olun.
Abi yaklaşma. Öpüşeceksin gibi duruyor.
Bak şimdi ne oluyor, kaybolacağım.
Ben de geliyorum.
Gel buraya, gel de vedalaşalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olun.
Abone olun.
Oğlum bir dakikadır vedalaşıyoruz bu arada, farkındaysan.
Evet, ben gidiyorum.
Hadi abone ol. Bay bay.
Bay bay.